Hastanın nabzı geldi. Bir miligram atropin verin. Çabuk acele edin. Sen de hemen söyle ameliyathaneye hazırlasınlar.
Evet, trafik kazası. Tamam. İki numaralı ameliyathaneye hazırlıyorlar. Bir numarada kurşunla yaralı acil hasta varmış. Destek gerekebilirmiş.
Tamam, siz de aşağı inin hastayı.
Nihayet açtın be Toprak. Bilmiyorum kızım. Kaza geçirmiş diyorlar. Meydandaki hastanedeyiz. Sen de yetiş hemen. Hadi.
Kızım, yavrum buraya kaldırmışlar.
Silahla yaralanma için mi geldiniz?
Allah korusun kızım, ne silah?
Kaza geçirdi dediler. E, arabasıyla kaza yapmış.
Ha siz Havva Hanım'ın yakınlarısınız.
Evet.
Tamam. Havva Hanım hastaneye geldiğinde kalbi durmuştu. Korkmayın, yeniden atım aldık ama hayati tehlikesi hala sürüyor.
Nerede kızım? Bizi hemen ona götür.
Şu anda ameliyatı hazırlıyorlar. Size daha sonra tekrar bilgi vereceğiz.
Yavrum! Göz göre göre eceline koştu kızım.
Oğlumun yanında olmak istiyorum.
Siz şöyle yatağa geçin, ben de kişi için hazırlık yapayım.
Hamiyet. Oğlum nerede?
Kalkma abi, ne yapıyorsun?
Ne oldu, oğlum nerede?
Ay Yılmaz Bey. Ay Yılmaz Bey. Oğlan ameliyat aldılar. Doktor her şeye hazırlıklı olun dedi. Ay buna nasıl hazırlıklı olun? Ah Allah.
Allah aşkına beni kızıma götür ne olur.
Olmaz teyzeciğim. Birazdan ameliyata girecek. Hem bir şey öğrendim de haber vereceğim ben sana.
Ben bekleyemem. Ciğerim yanıyor, ciğerim.
Ne arıyor bunlar gene burada? Ne yüzle geldiniz karşımıza?
Bizim sizinle bir işimiz yok. Kızımızı görmeye geldik.
Her şey senin o iblis kızının yüzünden. Yıktı yuvamızı. Yaktı oğlumu. Can çekişiyor oğlum. <laughs> Can çekişiyor.
Sen neler diyorsun Hamiyet Hanım?
Ne diyeceğim Şeref Hanım? Ne diyeceğim? Senin kızının o eski kırığı var ya. Cüneyt'in.
Vurdu geçti oğlum. Vurdu geçti.
Ameliyathane hazır mı?
Hazır doktor bey.
Seni çok seviyorum. Ben sensiz nefes alamıyorum Yusuf. Sen olmadan yaşamak, gülmek nedir bilmiyorum. Her şeyimsin sen benim. Ne yapacağız şimdi? Bitti mi her şey? Bittik mi biz?
Ben hayatımda ilk kez birine böyle bağlandım. Yapmam dediğim şeyleri yaptı. Bu sevda. Gerçek aşk.
İnanın ben de böyle olmasını dilemezdim. Havva da istemezdi.
Aslında senin o kızının derdi neydi biliyor musun? Nikaha engel olmak istedi ama beceremedi. Beceremeyince de bir intihar numarası çevirdi. O Cüneyt tebelleş etti başımıza. Onun yüzünden oğlum can çekişiyor.
Orada dur bakalım Hamiyet Hanım. Anası. Senin de ciğerin yanıyor biliyorum. Ama benim de etimden et kopuyor. Kimin kime sebep olduğunu Allah bilir. Anladın mı?
Abla sırası mı şimdi bunların ya?
O saysın döksün, ben ağzımı açmayacak mıyım? Belki de içeride kızım son nefesini veriyor. Ben bunun hesabını kimden soracağım?
Kendinizden sorun hesabı.
Unutmayın, hastanedeyiz.
Yapmayın. Ne olur yapmayın. Sizin bu yaptığınızın ne Yusuf'a ne Havva'ya faydası var.
Lütfen sessiz olun.
Götürün bunları buradan. Memur bey, Allah aşkınıza bunları gözüm görmesin. Durmak istemiyorum oğlumun katilleriyle bir arada.
Yapma Hamiyet. İnsanların ne günahı var? Görmüyor musun? Onlar da bizim gibi acılı.
Buyurun, sizi başka bir yerde misafir edelim. Ne münasebet? Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Eğer onlar çok istiyorlarsa işte kapı.
Remzi Efendi, bak haddini bil. Haddini bil. İnan bana çok kötü olacak.
Ana dediğinin yüreği bir tek kendi evladı için çarpmaz Hamiyet Hanım. Allah senin de oğluna uzun ömürler versin.
Abla, bana da haber edin iyi mi?
Sultan bana bak. Artık safını belli edeceksin. Ya onlardansın ya benim yanımdasın. Her şeyin sebebi bu kız. Eğer benim yanımda olacaksan bu kızın adını ağzına almayacaksın o kadar.
Etme Hamiyet Hanım. Havada benim kanım.
Sus! İstemiyorum. O iblisin adını bile anmak istemiyorum.
Ne yapıyorsun Hamiyet? Kendine gel biraz. Şöyle biraz sakinleş.
Abla, lazım olursa buralardayım, tamam mı?
Sahibinin emrini duydun. Bize uzak, Allah'a yakın ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.